Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne, ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Baba, ne olur konuş benimle, İhtiyacım var sana, gücüm sensin hayatta. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşiller.
Sponsorluk şeylerimle. <laughs> Evet, iki ortak şu anda kulüpten geliyoruz.
Kulüpten çıktık, biraz geç çıktık. Trafik vardı, motorla gidelim dedik.
Hadi, hadi kardeş, Allah kurtar. Kardeş, Allah kurtarsın. Hadi hadi, Allah kurtarsın kardeş. Şaka yaptım ya. Ya şakaydı bunların hepsi. Kötü. Hasta olmuş bir kız.
Ben hastayım.
Bu hasta bir kız.
Öksürüyorum çok.
Öksürüklü, <laughs> öğüsü olan bir kız.
Neler
Yapsana, devam etsene.
Kapat, bir izlemem lazım. Ben bir de tükürdüm.
Ya lütfen. Ya bir dinle, hemen sinirlenip gidiyorsun. Halbuki lütfen aç şunu hadi.
Bravo Reco. Vur Reco. Aferin Reco.
Berk, neden aynaya bakmıyorsun?
Yeterli yani. Ben bakmama gerek yok. Güveniyorum işte sana, daha ne yapayım?
Teşekkür ederim. <laughs> Güvenini asla boşa çıkarmam biliyorsun ki.
Tabii tabii, inanıyorum ben zaten. Göreceğiz bakalım. Yayınlanınca bölüm. Göreceğiz.
<laughs> Tehdit ediyor.